Merhaba değerli izleyenler, Manisa Salihli'den yayınımıza devam ediyoruz. Doğan Tarım Ürünlerindeyiz bugün ve yanımızda işletme sahibimiz Doğan Bey ile beraberiz. Merhaba Doğan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Belma Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
2015 yılında Manisa Salihli ilçesinde şirketimizi kurduk. Tarım sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Hı hı. Kaç yıldır?
Bu sene 7. yılımız olacak hayırlısında.
Aha, çok güzel. Peki Doğan Tarım Ürünleri deyince aklımıza ne gelmesi lazım?
Biz bu bölgedeki çiftçilerimize sözleşmeli ekiliş yaptırıyoruz. Salçalık domates, biber, patlıcan, turşuluk biberler, salatalık bu tarz ürünleri çiftçimize sözleşmeli olarak ektiriyoruz.
Hı hı.
Bunun karşılığında fide, damlama, gübre, ilaç desteği sağlıyoruz ve tarımsal danışmanlık hizmeti vermekteyiz bölgemizde.
Evet, çok güzel. Peki yani Türkiye genelinde mi yapıyoruz bunu, sadece burada mı?
Ürün alımlarımızı, tarım sektöründeki ürün alımlarımızı Türkiye genelinde yapıyoruz. Ama malzeme dağıtımımız, satışımız sadece Manisa bölgesinde sürdürmekteyiz şu anda.
Evet. Peki ilaçlamalarımızı yani kendi üretimlerimiz var mı ya da nerelerden tedarik ediyoruz?
Kendi üretimlerimiz yok. Belli başlı büyük firmalarla çalışıyoruz. Mal tedariklerimizi onlardan yapıyoruz ve çiftçilerimize dağıtmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Şu anda bir üretimimiz yok ama üretim yapmayı ilerleyen vakitlerde düşünüyoruz.
Hı hı. Peki ürünler yani yaz kış hani sadece sebze olarak mı, meyve var mı, neler?
Meyve alımı yapmıyoruz. Sadece sebze alımı yapıyoruz. İşte karnabahar, brokoli, pırasa, ıspanak.
Aha.
Aynı zamanda işte temin tekrarladığım gibi salçalık, domates, biber çeşitlerini alıyoruz. Yani meyve alımı hiç bizde yok.
Hı hı.
Yani bu ürünleri alıyoruz. Büyük işletmelere, büyük fabrikalara göndererek bu ürünlerin onlara tedarikçilerini sağlıyoruz bölgemizde.
Hı hı. Evet. Ve aldığınız ürünlerde de Türkiye genelinde büyük fabrikalara herhalde veriyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet doğrudur. Büyük işte Tat olsun, Tukaş olsun birçok firmaya ürün tedariğinde bulunmaktayız.
Hı hı. Aracılık yapmış oluyoruz bu şekilde.
Tabii aracılık yapıyoruz. Aynı zamanda da aracılık yapmış oluyoruz. Hem tarım faaliyetini gerçekleştirip zirai ilaç, gübre, damlama sulama sistemini satıyoruz çiftçilere.
Hı hı.
Ondan zaman onlara ürünleri sözleşmeye ektirip sözleşme alıp fabrikalar teminatını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu ilaçlamalarda, gübrede nerelerden tedarik ediyorsunuz ve nelere dikkat ediyorsunuz özellikle çiftçinin gelişmesi için?
Öncelikle kalıntısız ilaç kullandırmaya çalışıyoruz çiftçilerimize.
Hı hı.
Büyük firmalarla, gübre firmalarla çalışıyoruz. İşte Toros gübre olsun, Hektaş olsun, Gübretaş olsun.
Aha, aha.
Büyük firmalardan ürünlerimizi temin ediyoruz, alıyoruz. Çiftçilerimize dağıtıyoruz.
Evet. Peki ürünleri siz alırken nelere dikkat ediyorsunuz bu aşamada?
Ya düzgün ham madde, yani ham madde dediğimiz bizim esasında sebze grubu oluyor.
Hı hı.
Çürük olmayan, kalıntı olmayan ürünleri almakta özen gösteriyoruz.
Aha. Ve Türkiye genelinde birçok çiftçiye ulaşıyorsunuz değil mi zaten?
Tabii birçok çiftçiye Adana'dan tutalım Antalya, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Karadeniz harici bütün bölgelerde hakimizdir.
Aha. Hı hı. Evet, çok Peki gelecek plan ve projelerimiz var mı bunun haricinde?
Gelecek planımız şu anda turşu fabrikası açmayı düşünüyoruz. Bunun alt zeminini hazırlıyoruz.
Hı hı.
Yani artık kendi aldığımız, çiftçiden aldığımız ürünleri paketlemesini yapıp kendimiz satışa sunmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Şu andaki planımız sadece bu var. Bunun üstünde yoğunlaşmış durumdayız.
Hı hı. Peki değerli izleyicilerimiz, müşterilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Bize nasıl ulaşabilirler? Facebook'tan ulaşabilirler. Aynı zamanda iletişim numaralarımızdan ulaşabilirler.
Hı hı.
Her türlü kargoyla, ambarla da ürün gönderimi yapıyoruz üreticilerimize.
Hı hı. Kendi lojistik hizmetlerimiz var o zaman, değil mi?
Tabii var. Var. Tabii araçlarımız var. Yani yakın bölgelere kendi araçlarımıza, uzak bölgelerle nakliye olarak ilaçtır, gübredir vesairedir her şeyi gönderimini yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bölge şey yapmadan bütün Türkiye'ye yollayabiliyoruz.
Hı hı. Doğan Bey, buradan değerli izleyicilerimize ve müşterilerinize neler aktarmak istersiniz?
Öncelikle tarım sektöründe çiftçilerimize, müstahsillerimize tarımı bırakmamalarını istiyoruz.
Hı hı.
Yani bu zor bir süreçten geçiyoruz. Gübre fiyatlarında çok artış var. Bir kur muhabbetinden dolayı sorunlarımız var ama üretimi hiçbir zaman bırakmamalarını istiyoruz.
Hı hı.
Ve her zaman da arkalarına destekçi olduklarımızı vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hı hı. Evet değerli izleyenler, Manisa Salihli'de bulunan Doğan Tarım Ürünlerinden seslendik ve Doğan Bey'le çok güzel bir sohbette bulunduk. Görüşmek dileğiyle.